Bu arada biraz sohbet etmek istiyorum. Kanalımızı kaç yıldır açtık. Uğraş veriyoruz, büyütmeye çalışıyoruz. Aşırı bir emek veriyoruz. Yani maddiyatı bir tarafa bırakırsak çok güzel artıları oldu benim için. Maddi açıdan düşündüğüm zaman yani gerçekten işimizi boş vererek, fazla fazla zamanımızı harcayarak, paramızı harcayarak bu işi yapmaya çalışıyoruz. Maddi açıdan götürdüğümüzün yüzde onunu geri getirmiyor bize. Ama çok güzel artıları var. Özellikle iyi, koca yürekli insanlar tanıdım bu sayede. Güneydoğumuzun medarı iftiharı Ferhat Üngür kardeşim, O Ses Türkiye birincisi. Bu kanal sayesinde tanıştım onunla. Buradan selam olsun. Onunla beraber ileride güzel bir av yapmayı kararlaştırdık. Onun da güzel bir kanalı var. Tatlı Doğa diye kamp videoları çekiyor. Çok güzel, izlemenizi tavsiye ederim. Fizyoterapist Ümit Yaşa, Diyarbakır'dan Çiçekçi Balıkçılar diye bilinen bir ekiple tanıştım iki hafta önce. Yani insanın hoşuna gidiyor böyle balığa gidiyorsun, yanın başındaki insana hani gidip bir selam vereyim hele kimdir nedir diye bir bakıyorum. Yani abartısız çevredeki balıkçıların en az yüzde ellisi tanıdık çıkıyor. Sarılıyor, tanışıyoruz. Yani benim için bu yetiyor diyebilirim. İnsanların güvenisini, güvenini kazandık. Elhamdülillah. Orhan kardeşim de bunlardan birisi. Bunun mesai arkadaşı Serdar ve ismini sayamadığım nice arkadaşlar. Şu an Orhan'la buluşmaya gidiyorum. Güzel bir avımız olur inşallah. Çok hevesli, çok benim gibi bu da bu işin gönüllüsü.
Dostlar, sabah saat şöyle altı buçuk civarı meramıza yetiştik Orhan'la beraber. Benim sık sık geldiğim bir mera. Buraya kasnaklı oltalarımızı attık. Kampımızı şuraya kurduk. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi oltalarımı tek tek çekip bir daha atmayı düşünüyorum. Biz gelir gelmez böyle apar topar oltalarımızı attık. Hava da biraz hafif karanlıktı. Hem biraz daha düzgün atıp ileriye düşürmek istiyorum, hem de kış gününde ara ara böyle yapmakta fayda var. Çünkü kış günü balık çok dolaşmıyor. Ola ki balık sabit bir yerde duruyorsa oltamızı ona daha yakın düşürme şansımız olur. Oltayı farklı yerlere atarak şansımızı artırabiliriz. Ben şimdi oltalarımı hepsini tek tek çekeceğim. Tekrar biraz daha uzağa sallamaya çalışacağım. Kasnaktan birkaç metre açayım. beş metre civarı açtım. En azından bunu da bitirsem biraz oltam ileri gitmiş olacak. Bir önceki avdan kalan yarım küspelerimi üst üste takıp atıyorum, değerlendiriyorum. Yeni küspe takarsam hem daha geç erir hem de bu küspem boşa gitmiş olur. Evet. Bir tane oltamızın ipi gerilmiş. Muhtemelen ya büyük balık yokladı girmedi ya da çok küçük bir balık var içinde. Çekip bir bakacağız. Çok hafif. Sanki boş geldi.
Genelde bu oltam en başta siftah yapardı. Bu nokta. Bu sefer boş siftah yaptı. Demek ki balık yokladı, girmedi. Evet. Bu takımla geçen hafta iki buçuk kiloluk çekmiştim. Şu kombin mısır. Orhan kardeşe diyorum bugün balık yok. O da diyor sen öyle dediğin için yok. <laughs>
Gelecek inşallah ya abi.
Vallahi bence gelmez. Bugün basınç çok yüksekti. Erkenden uyuyalım, bari uykumuzu alalım.
Valla balık tecrüben gibi Hasan abi yemeklerin de çok güzel oluyor.
Ha, elimin lezzeti var.
E, elin lezzeti valla maşallah. Yani balık, balıktaki ustalığın yemekte de gösterirsin.
<laughs> Kerem, Kerem bazen evde diyor diyor eğer diyor yemek melemense baba yapsın. <laughs> Kardeş, bu iş böyle. Domatesi de soymadan doğramamak lazım. Bu kabuğu,
Şey değil mi? Daha erken eziliyor.
yani bu kabuğu böyle insan hoşuna gitmiyor. Dağılmıyor böyle. Mideyi rahatsız ediyor.
Domatesi atacak mı?
Kıyma yüzüne kavrulsun. Biberimiz kavruldu.
Evet.
Kıymayı kattık.
Yanaştı mı?
Domatesi koyduğun zaman tuzu da ekleyeceksin. Tuz domatesi dağıtır. Faydası var. Çok gelebilir. Evet.
Tamamdır artık. Pişsin böyle. Aşçılık da o biçim. Tamamdır artık. Birazdan pişti. Evet dostlar. Saat biri buldu. Oltalarımızın yemini değiştirdim. Tekrar attım hepsini. Şu ana kadar herhangi bir hareket yok. Suda çok ufak birkaç atlayış gördük ama onlar da yok denecek kadar az ve küçük balık atlayışlarıydı. Şimdi yemeğimizi hazırladık. Yemek yiyeceğiz inşallah. Bakalım. Daha yarına kadar buradayız. Kısmetimizde varsa. Gece umutluyum. Gece gelmezse gündüz biraz zor bu ara. Gündüz balık gelmiyor. Evet dostlar, ilk vuruşumuz geldi. Hafif geliyor ama aynalı. Götür götür. Gider geri gelirsin kardeş. Nereye gideceksin?
Evet. Yine hacı boncuğu. Yine güzel bir aynalı. Ama <laughs> tam iğneden çıktı ama sudan çıkarmıştım. Kurtulamadı. Limit dahilinde çok temiz bir aynalı geldi. Ama gerçekten pırıl pırıl bir balık. Maşallah. İlk balığımız devamı gelir inşallah. Çam çadırı kuruyorduk. Bu bir yere dolanmış ha.
O zaman inşallah büyüktür abi, belki bir yere dolamış olabilir.
Aha. Valla burada sırt olduğu için ben diyorum sivri kayalar var. Bu balığı kaybedebiliriz. Sırtlarda genelde böyle kat kat taş olur.
Aynen. Kademe kademe oluyor.
Hı hı. Evet. Bak hele, çok sıkışmış ha.
Sal abi, belki götürür. Belki de o yüzden sabit kaldı.
Sıkıştı bir yere. Bu kurtulamaz zor. Ne yapalım?
Biraz kalsın belki şeker götürür abi.
Biraz bekleyelim ha. Çadırımızı kurmaya devam edelim.
Gevşek kalsın belki şeker götürür. Şans.
Zil sesi mi duydun ne ettin? He.
Evet arkadaşlar, balık kendini kurtardı sanırım. Hasan abi tekrardan çekecek. İnşallah bu kere takılmaz.
Sanki yarı buçuk takılıdır hele bakalım. Heh. Kurtuldu.
Balık oynamaya başladı ama. Bari o kadar vurduğuna değsin abi.
Hı hı. Bizi heyecanlandırdı bu balık. Olta sıkıştığı zaman bir süre sabretmek işte yüzde yüz olmasa da yüzde elli kurtulma şansı olabilir. Hafif sola gidiyor. Artık yaklaştı. Burada takılmaz.
Sola gidiyor evet abi.
Sola gidiyor gidiyor. Çok küçük değil.
Oo, uzaktan görünüyor.
İyi, iyi.
Uzun bir balık.
Abi uzun bir balık iyi. Herhalde yine aynalı abi.
Vay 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 vay.
Yine aynalı abi, dikkat et. Belki zorladın ya, yırtmış olabilir abi biraz.
Son sürat gel ya.
Pullu abi, pullu.
Kendini, kendini karaya vursaydın.
Abi yavaş, abi yavaş, abi yavaş. Bismillah. Abi yavaş. Abi yavaş, balık iyi, yavaş yavaş.
Abi sen ipe bakma.
İpe basma abi, sen gel. Balık iyi.
Çok iyidir ya. Yine hacı boncuğu.
Ya Allah, bismillah.
Hacılar, hacılar. Hacılar iş başında.
Abi zorlama, dudağında valla. Dudağındadır abi. Abi dudağında sal.
Kepçeye de yetişemiyoruz ha. Kepçe.
Acele etme abi. Dudağın ucunda.
Yorulmadı da mübarek. Yeni vurmuş ya.
Abi vallahi ucuda dikkat et ama.
Vay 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 vay.
Maşallah maşallah.
Bu alt dudaktan çok güzel oturmuş.
Maş. Alt dudaktayım.
Bunun kaçma ihtimali yüzde sıfır.
Maşallah Hasan abi. Maşallah.
Aha. Tam güneş batarken
Gelecek dedik mi gelecek. O.
geldi geldi.
<laughs>
Yine güzel bir videomuz oldu. Gel şeyi de göster ağzını. Bak. Üçlü hacı boncuğu.
Evet arkadaşlar, Hacı boncuğuna vurdu. Üçlü Hacı boncuğuna vurdu yine.
Evet.
Maşallah rastgele Hasan abi.
Evet bak. Hacı boncuğu çok hafif bir boncuktur. Yani dalgalandığı zaman yüzen hale geliyor.
Abi bir gösterebilir miyiz elindeyken?
Hı.
Tam, tam olarak bir gösterebilir miyiz?
Şöyle.
Evet çok güzel abi.
Kırmızılı olması da kışın biraz avantajdır. Kırmızılı olursa daha çok geliyor.
Maşallah maşallah. Devamı gelir inşallah Hasan abi. Ha.
Eyvallah. Bir tane daha böyle gelsin yeter. <clears throat> Ortamıza yine bir balık yoklamış. Yakına gelmiş ha. Hiç kimsenin ağırlığı bile yok.
Küspe de normalde yeni değişmişti küspeyi.
Heh, şimdi ağırlık geldi. Küspenin ağırlığıdır. Balık var mı yok mu belli değil. Yok sanki.
Yok mu abi?
Vallahi sanki küspe yere sürterek geliyor.
O zaman vurdu kaçtı.
Vurdu kaçtı abi. Sağlık olsun. Kısmetimizde varsa yine gelir. Benim ışığım ölüdür ya. Allah Allah. Sabahın dördünde bir balık geldi. Bakalım hele. Çok hafif.
Çok hafif ha. Sudan ne biçim bahar çıkıyor. Resmen sanki kaynıyor su ha. Sağa kaymaya başladı. Limitte bir pullu. Vay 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 vay. Şişman bir balıktır ha.
Maşallah maşallah. Maşallah Hasan abi.
Yine hacı boncuğu.
Hacı Boncuğu. Hacı Baba yine iş yaptı.
Hacılar hacılar. Çıkmıyor ha. Kemiğe girmiş. Tamam. Güzel bir pullu sazan aldık.
Maşallah Hasan abi.
Güzel. Hiç limit altı balık gelmedi bugün.
Evet vallahi. Hadi devamı gele inşallah.
İnşallah. Ya ufak bir şey var ya da girmemiş. Fazla çünkü zorlamamış için.
Abi diğer taraftan zil sesi geliyor.
Allah Allah.
Bak. Bak.
Kulağım ağır olmuş valla ben duymuyorum.
Yo yo diğer, diğer taraftan zil sesi geliyor. Soldan. Soldaki oltadan. Bak beyaz olmuş.
Hafif bir ağırlık.
Bak abi beyaz olmuş. Bak oltaya bak, beyaz olmuş dönmüş.
Beyaz olmuş ya o dönmüş.
Tabii hem de bembeyaz. Hem baştaki olta hem de.
Bunda da bir şey var ha.
Var mı?
Aha, hafif yan götürdü.
Ona mı takılıyorsun?
Sola gitti. Şimdi balıktır.
Balık mı?
Zikzak çiziyor.
Hmm.
Bu limit üstüdür kardeş. Bu güzel bir pulludur. Aha kaçırdım.
Vallahi.
Vallahi ağzı Abi odur daha tutamayız.
Odra odra. Bak odra. Bak.
Tutamayız tutamayız.
Gitti.
Çoktan için. Zil çalıyordu, bu da durdu. İpini şu temiz yere sıkayım. Balığı büyük değil.
Işığı biraz ters koydun.
Ne karanlık şeye giriyor.
Karanlığa giriyorsun sen. Hı. Tamam.
Ağırlık var. İyidir. Limit üstüdür bu da. Demin kaçırdığımız gibidir bu da.
Aynen abi, onun aynısı.
Bu aynalı.
Maşallah.
Güzel bir aynalı bu. Evet.
Tebrikler Hasan abi.
Eyvallah. Onu da kaçırmasaydık iyi olacaktı. Kaçırdık. Kısmet değilmiş o. Tamamdır. Dostlar dünden beri ilk defa iyi bir balık vurdu. Of. Koşa koşa geldim heyecandan. İpi söktü yerinden. Şimdiye kadar hiçbir balık ipi sökmedi. Bu tek söktü. Büyük olduğunu düşünüyorum. Çok henüz göremedim. Yaklaştı galiba.
Evet. Yine güzel bir aynalı gelmiş. Ama çok büyük değil. Normal boyda. Güçlü olduğu için demek ki ipi söktü ha. Evet. Ben çekiyorum, o çekiyor. Bakalım. Birimiz pes edecek. Orhan Baba. Tam geliyordum, bunun ipini düşürdü ha. Dedim bu büyüktür, bunu çekeyim. Gel babam, niye gelmiyorsun ya? Yeter, yordun bizi. Allah Allah. Zorlasam gidecek. Gece bir taneyi öyle acele ettik, kaçırdık. Yine hacı boncuğumuz. Ne cizme var ne kepçe var. Müdahale edemiyorum balığa.
Aha. Evet, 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 evet. Vallahi iyi ki de sabırla çekmişim. Ağzının içinden böyle batmış. Dışarıdan atmamış ha. Bakınız, yırtılmaya tam müsait. İyi ki zorlamadım. Evet. Temiz bir aynalı. İsmini hak eden bir aynalı geldi. Evet dostlar. Yerde göstereyim kuzumuzu. Şu bizim aynalımız. Evet.